Merhaba. Solidworks 2011'de hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz assembly sayfası gene bir tane parça getirdik. Parçaya bakın, slot şeklinde bir çoğaltma var, deliğimiz var. Bunu da curves yani eğri etrafında çoğaltma komutuyla yaptık. Şimdi buraya slot parçamızı getireceğiz, yerleştireceğiz ve bunu çoğaltacağız. Geldim, bileşenlere ekle diyorum. Göz at diyorum. Slot parçamı getirdim. Bir noktaya koydum. Şimdi şu yüzeyle çeviriyorum. Kontrolle seçiyorum. Mate diyorum. Hizalamış oldum. Şöyle biraz dışarı getireyim. Nereye ne yaptık görelim. Parçamı şöyle getireyim. Şu yüzeyi de şu yüzeye getireceğim dedim ve parçam yerine oturmuş oldu. Biraz dışarı çıkarayım. Onay verdim, çıktım. İzometrikte bakalım. Şimdi bu parçamı ben çoğaltmak istiyorum. Tek tek getirip yerleştirmektense gene tek bir komut yardımıyla eğri etrafında çoğaltma yapabilirim. Buna Feature Driven Pattern diyoruz. Bu komutumuzun ismine de. Ve o da burada bileşenler bölümünde unsura dayalı bileşen çoğaltma Türkçeleştirilmiş hali. Neyi çoğaltacağım onu seçiyorum. Ve nereye göre çoğaltacağım? Yani süren unsurlar nereden devam edecek? Diyorum ki şuradan devam edecek. Deliğe tıklayınca zaten komut otomatik olarak aldı ve tüm deliklere parçamızı yerleştirdi. Ve onay verdiğimde bakın hepsi oraya yerleşmiş oldu. Sonradan düzenleme yapabilirim. Üzerine tıklayıp unsuru düzenle derim. Bazılarını silebilirim. Mesela şuradaki atlanacak örnekler bölümüne gelerek tıklıyorum. Şunu olmayacak. Buradaki deliğim olmayacak. Şuradaki deliğimdeki slot olmayacak diyebilirim. Onay verdiğimde bakın onlar haricinde diğerlerine yapmış olduk. Feature Driven Pattern komutunu da bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu da gene bize zamandan tasarruf sağlıyor. Tek tek getirip yerleştirmektense tek bir komutla takta 2 dakikada yapabiliyoruz ve zamandan dediğim gibi tasarruf sağlıyor bu komut.